Bu törene katılamayan Sayın Milletvekilimiz bize bir telgraf göndermiş. Hemen onu iletmek istiyorum.
Bireylerin en temel ihtiyacı olma ve başlıca ekonomik faaliyetlere kaynaklık etme özelliğiyle de vazgeçilmez bir değerdir. Bu kaynağın Genel Müdürlüğümüz yapmış olduğumuz ve yapacağımız hizmetler öz kaynak olan suyumuzun değerlendirilmesi, çiftçimizin suyla kucaklaşması.
Çok iyi bildiği gibi ülkemizde yağışlar değişken. Bölgelere göre, mevsimlere göre değişkenlik gösteriyor. Kimi zamanlar aşırı yağışlardan, kimi zamanlarda kuraklıktan dolayı barajların yapılması zorunluluk haline gelmiştir. Dandalaz Çayı üzerine temelden 53,5 metre yüksekliğinde ön yüzü beton kaplı kum çakıl dolgu tipinde inşa edilmiş olan bu baraj ile 13.222 dekar arazi sulanacak. Ayrıca Nazilli ilçesi ve ona bağlı toplamda 38 yerleşim alanına, yerleşim yerine 2047 yılına kadar içme, kullanma ve sanayi suyu temin edilmiş olacaktır. Bu barajımız 1998 yılında başlamış ancak 2003 yılına kadar fazla bir faaliyet gösterilememişti. Sağ olsun Sayın Bakanımız Profesör Doktor Veysel Eroğlu'nun 2003 yılın başında genel müdür olmasıyla birlikte bu barajda hız kazanmış ve bugün itibariyle su tutma aşamasına gelmiştir. Ve bu bölgeye hayırlı olmasını dileyerek sizlere sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Destekleriyle kısa zamanda tamamlanan Karacasu Barajı, özellikle bölgemizde içme suyu ihtiyacının çok yoğun hissedildiği bir dönemde sulama suyu amacının dışında bir plan değişikliğiyle içme ve kullanma suyu ve sanayi suyu amacıyla bir plan tadilatına gidildi. Bizim Sayın Başbakanımızın 11.11.2011 diye tarih verdiği dönem, işte su tutma bugün nasip oldu. Gördüğünüz gibi 5 metrelik bir barajda ilave yükselti yapılması Bir sene gibi programı uzattı. Bu süreçteki yoğun gayretleri nedeniyle ben müteahhit firmaya da teşekkür ediyorum bu anlamda.
Bir rüya daha gerçekleşiyor. Değerli dostlar, hayat suyla başlar, su hayattır. Şöyle tarihe bir baktığımızda tüm medeniyetler, tüm uygarlıklar su kenarlarında, su havzalarında kurulmuştur. Su rahmettir, berekettir. Bugün burada su tutmak suretiyle topraklarımızı sulayacak bu baraj topraklarımıza bereket getirecektir. Buna canı gönülden inanıyoruz. Zaman zaman moralimizi bozan bir takım olaylar yaşasak da yarınlardan umutlu olmak için birçok sebebimiz var. İşte bugün uğruna merasim düzenlediğimiz bu yatırım yarınlarımız için umutlu olmamız gereken hususlardan biridir. Şöyle. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Valim, Karacasu Barajı su tutma törenimiz burada sona ermiştir. Arz ederim.